Eklektika'ya hoş geldiniz. Bugün, modern toplumlarda giderek daha fazla ilgi çeken bir konu üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Çocuksuz yetişkinlik. İnsanların neden çocuk sahibi olmayı tercih etmediği, bu kararın ardındaki psikolojik, toplumsal ve hatta evrimsel etkenleri ele alacağız. Hiç düşündünüz mü? Çocuk sahibi olmamanın özgürlükleri ve zorlukları nelerdir? Peki bu karar sadece kişisel bir tercih mi? Yoksa toplumun geleceği üzerinde büyük etkileri olan bir dönüşüm mü? Hazırsanız bu konuya detaylı bir şekilde bakmaya başlayalım. Modern dünyanın sunduğu birçok fırsat ve zorluk, bireylerin yaşamlarını her zamankinden daha farklı şekillendirmesine olanak sağlıyor. Eskiden çocuk sahibi olmak, bir yaşam döngüsünün kaçınılmaz bir parçası gibi görülürken, artık bu norm hızla değişiyor. İnsanlar kariyer hedeflerine ulaşmak, daha fazla seyahat etmek ya da sadece kendilerine zaman ayırmak için çocuk sahibi olmayı reddediyorlar. Peki, bu trendin ardında neler var? Bir zamanlar çocuk sahibi olmak, yetişkinliğin ve sorumluluk almanın bir göstergesi olarak kabul edilirdi. Çocuk yetiştirmek, bireyin topluma katkı sağlamasının en doğrudan yollarından biri olarak görülürdü. Ancak artık bu görüş değişti. Yeni nesiller, çocuk sahibi olmanın kişisel mutluluklarını ve hedeflerini gölgede bırakmasını istemiyor. Gelecekte pişman olacak mıyım? Sorusu yerine, şu anki hayatımda neye öncelik vermek istiyorum? Sorusu daha yaygın hale geldi. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Bu tercihin ardındaki nedenler elbette ki sadece bireysel tercihlerden ibaret değil. Toplumsal ve ekonomik şartlar da bu süreci derinden etkiliyor. Örneğin, gelişen ülkelerde ekonomik belirsizlikler, yüksek konut ve yaşam maliyetleri, kariyer baskıları insanları bu büyük kararı tekrar düşünmeye zorluyor. Birçok genç yetişkin, çocuk sahibi olmanın finansal yükümlülüklerini karşılamanın zorlayıcı olduğunu düşünüyor. Çocuk yetiştirme maliyetlerinin ne kadar yükseldiğini hiç duydunuz mu? Bir araştırmaya göre Amerika Birleşik Devletleri'nde bir çocuğun yetiştirilme maliyeti 18 yaşına kadar yaklaşık 233 bin dolar. Bu rakam özellikle orta sınıf aileler için büyük bir yük. Tabii ki bu yalnızca Amerika'ya özgü bir durum değil. Avrupa'da ve hatta Türkiye gibi ülkelerde de bu maliyetler her geçen gün artıyor. Durum böyle olunca insanlar çocuk sahibi olmayı maddi açıdan sürdürülebilir bulmayabiliyorlar. Ekonomik faktörlerin yanı sıra kentleşme de çocuksuz yetişkinlik eğilimini artıran önemli bir etken.
Büyük şehirlerde yaşayan bireyler daha küçük yaşam alanlarına sahip oluyor, sosyal bağları zayıflıyor ve yalnızlık hissi artıyor. Şehir yaşamının hızı ve stresi, insanları daha bireysel bir yaşam tarzına yönlendiriyor. Daha geniş ailelerle iç içe yaşayan kırsal toplulukların aksine, modern kentlerde yaşayanlar, çocuk sahibi olmayı genellikle daha büyük bir sorumluluk olarak görüyor. Şimdi de işin biyolojik boyutuna bakalım. Biyolojik saat kavramı, özellikle kadınlar üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Kadınların doğurganlık yetenekleri yaşla birlikte azalıyor ve bu, çocuk sahibi olmayı geciktiren kadınlar için bir endişe kaynağı haline geliyor. Bir yandan kariyerlerinde ilerlemek, kişisel gelişimlerine odaklanmak istiyorlar. Diğer yandan biyolojik saatlerinin onlara tanıdığı sürenin kısıtlı olması baskı yaratıyor. Sizce bu dengeyi nasıl kurmak mümkün? Çocuksuz yetişkinlik üzerine yapılan sosyolojik araştırmalar, bu yaşam tarzının şehirleşme, bireyselleşme ve ekonomik kaygılar gibi büyük ölçekli toplumsal değişimlerle yakından bağlantılı olduğunu gösteriyor. Modern şehirler, insanları birbirinden izole ederken, bireylerin kendi hayatları üzerinde daha fazla kontrol sahibi olma arzusu artıyor. Bu durum, geleneksel aile yapısının çözülmesine ve bireysel yaşam tercihlerinin öne çıkmasına neden oluyor. Toplumsal normların değişmesi de bu tercihte önemli bir rol oynuyor. Özellikle kadınların iş hayatında daha fazla yer alması, çocuk sahibi olmanın eskiye oranla daha fazla sorgulanmasına yol açıyor. Kadınlar artık kariyerlerine odaklanmak ve kendi potansiyellerini gerçekleştirmek istiyorlar. Bu da doğurganlık oranlarının düşmesine katkıda bulunan bir diğer önemli faktör. Şaşırtıcı olan şu, Eurostat verilerine göre Avrupa'da doğum oranları son 10 yılda dramatik bir şekilde düştü ve birçok ülke nüfus azalması sorunuyla karşı karşıya kaldı. Özellikle Almanya, Japonya ve İtalya gibi ülkelerde bu eğilim daha belirgin hale geldi. Türkiye gibi geleneksel olarak doğum oranlarının yüksek olduğu ülkelerde bile bu değişim kendini gösteriyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'nin doğurganlık oranı son 10 yılda önemli ölçüde düştü. Bu, sadece bireysel bir tercih olmaktan çıkıp toplumsal bir dönüşüme işaret ediyor. Peki, psikolojik açıdan çocuksuz yetişkinler nasıl bir yol izliyor? Psikologlara göre çocuksuz bireyler, özgürlüğü ve bağımsızlığı ön planda tutan bir yaşam tarzını benimsiyor.
Kendilerine zaman ayırmak, kariyerlerine ve kişisel gelişimlerine odaklanmak onlar için daha anlamlı olabilir. Bu kişiler, çocuk sahibi olmanın getirdiği sorumluluklardan kaçınarak hayatlarını daha serbest ve bağımsız şekilde yaşamayı tercih ediyor. Bu bireylerin mutluluk seviyeleri ise genellikle çocuk sahibi olanlardan çok da farklı değil. Ancak her şey toz pembe değil. Çocuksuz bireyler de zaman zaman toplumsal baskılara maruz kalabiliyorlar. Aileleri ya da arkadaşları tarafından "Neden çocuk yapmıyorsun?" gibi sorulara sıkça muhatap olabiliyorlar. Bu baskılar bireylerde suçluluk ve dışlanmışlık hissi yaratabiliyor. Özellikle geleneksel toplumlarda çocuk sahibi olmak hala bir norm olarak görülüyor ve bu normdan sapan bireyler kendilerini toplumsal baskı altında hissedebiliyorlar. Bu noktada işin toplumsal boyutuna geri dönelim. Çocuksuz yetişkinlik kararının toplumsal ve ekonomik etkileri neler? Bu karar yalnızca bireylerin yaşam tarzlarını değil, aynı zamanda küresel demografik yapıyı ve toplumların geleceğini de etkiliyor. Gelişmiş ülkelerde yaşlanan nüfuslar, sosyal güvenlik sistemleri üzerinde büyük baskılar oluşturuyor. Azalan genç iş gücü, ülkelerin ekonomik büyüme hızını yavaşlatıyor. İşte bu yüzden birçok ülke doğum oranlarını artırmak için teşvikler sunmaya başladı. Örneğin, Fransa ve İsveç gibi ülkelerde ailelere mali destekler, çocuk bakım yardımları ve ebeveyn izinleri gibi teşvikler sağlanıyor. Bu, doğurganlık oranlarını artırma girişimlerinden biri. Ancak bu teşviklerin her ülkede istenilen etkiyi yaratmadığını da görmekteyiz. Çocuksuz yetişkinlik aynı zamanda çevresel ve etik kaygılarla da bağlantılı. İklim krizi ve aşırı nüfus artışı, bazı bireylerin çocuk sahibi olmamayı tercih etmesine neden oluyor. Çocuk yapmama kararı, çevresel sorumluluğun bir parçası olarak görülebiliyor. Bu bireyler, aşırı nüfusun dünyanın kaynaklarını tükettiği fikrine inanarak, çocuk yapmamanın çevreye katkıda bulunacağına inanıyorlar. Ekofeminizm ve çevreci hareketler, bu kararı destekleyen gruplar arasında yer alıyor. Peki, gelecekte çocuksuz yetişkinlik eğilimi nasıl şekillenecek? Modern toplumlar bireyselleşmeye devam ettikçe çocuksuz yetişkinlik daha fazla kabul görecek gibi görünüyor. Teknolojinin gelişmesi ve üreme teknolojilerinin yaygınlaşması, bireylerin çocuk sahibi olma yaşını ileriye ertelemelerine olanak tanıyor. Bunun yanı sıra, küresel iklim değişikliği ve çevresel kaygılar da bireylerin bu konuda aldıkları kararları etkileyebilir.
İnsanlar artık yalnızca biyolojik saatlerine değil, dünyanın geleceğine de bakarak çocuk sahibi olup olmamaya karar veriyorlar. Sonuç olarak, çocuksuz yetişkinlik, modern toplumlarda giderek daha fazla kabul gören bir yaşam tarzı haline geliyor. Bu tercih, bireylerin kişisel özgürlüklerini ve mutluluklarını ön planda tutarak verdikleri bir karar. Ancak bu karar, sadece bireysel bir tercih olmaktan çıkıp, toplumların demografik yapısını, ekonomik sürdürülebilirliği ve çevresel sorumlulukları etkileyen bir dönüşüm haline geliyor. Çocuksuz yetişkinlik, modern dünyanın bireyselleşme, ekonomik belirsizlikler ve çevresel kaygılar gibi büyük meseleleriyle doğrudan bağlantılı. Gelecekte bu eğilim daha da yaygınlaşacak gibi görünüyor ve toplumlar bu değişime uyum sağlamak zorunda kalacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.